Bence insan çok sayılı bir puzzle'ın tek parçası gibi. Hepsi farklı. Şekil olarak aynı olsa bile görsel olarak farklı.
Nefis.
Birbirinden eşsiz, tek başına anlamlı, bütün olarak daha anlamlı. Tek bir parça kaybolduğu zaman puzzle'ın bir parçası eksik olduğu zaman anlamsız gibi oluyor. Ama insan bazen kendini o kocaman puzzle'da küçük bir puzzle tanesi gördüğü için anlamsız olarak düşünüyor. Aslında değil diye düşünüyorum.
Sen de mi öğretmensin yoksa?
Yok değil.
Şiir gibi konuştun yahu, bir alkış alalım.
<chuckles>
Ne kadar güzel tarif ettin. Yani bence diyorsun ki Sinan Canan sen bu listeyi okunca çok üzerine alınma. Sadece senden bahsetmiyor olabilir diyorsun. Ben öyle anladım. Yani aslında büyük bir hikayede beraberiz. Mesela
Birlikte çok daha anlamlıyız.
daha evvel bir çok anlattık, kitaba da yazdık. İnsanın fabrika ayarlarını okuyanlar var burada biliyorum. Hemen imtihan edeceğim şimdi. İnsanın beyni çok büyüktü hatırlarsanız. Vücudun %2'si, bu bayağı büyük bir oran ve yakıtın 1/4'ünü yakıyor. Çok da masraflı organ. Niye bu kadar büyük olduğunu konuşmuştuk. Kitaba da çok yazmıştım. Çok tekrar ettiğim bir temadır. Beynimizin büyüklüğünü genellikle zekamızla ilişkilendirme eğilimindeyiz. Yani kişisel yeteneğimizle. Halbuki o değil. Esas bu büyüklüğün sebebi, bu kadar çok devre olmasının sebebi birlikte hareket edip iletişim kuralım. Birlikte hikayeler yaratalım, birlikte hareket edelim diyeymiş bu beyin. Beyindeki devrelerin %80'inden fazlası bu hikayeler için. Başta dil, iletişim kurma, duygu, empati, birlikte hareket edebilme, bir amaç koyabilme, takım olabilme falan filan. Demek ki belki de hani o insana dair söylenen koca koca şeyler sadece Sinan Canan'la ya da sadece sevgili dostum seninle ilgili olmayabilir. Biz bir araya geldiğimizde, biz birlik olabildiğimizde, yani şuralısın, buralısın, o dindensin, bu kültürdensin, bu zamandansın yerine hadi kardeş hepimiz Adem'in çocuklarıyız ya da işte hepimiz Luka'dan geldik ne diyorsan ona. Hadi gelin beraber bir şey yapalım dediğimizde mi acaba biz bu oradaki övgülere mazhar olabiliyoruz? Ben sanki senin dediğinden öyle bir şey hissettim. Bu daha havalı değil mi ya? Mesela bir konsere gidiyorsun değil mi? Böyle işte sevdiğiniz meşrebinize göre bir müzik. Niye mesela konserlere gidiyoruz? Artık her yerde cebimizde müzik var. İnsanlar hala konsere gidiyor. Niye? Benim konserler de çok zevkli oluyor. Ben konsere gitmeyi de severim, konser vermeyi de çok sevdim. Çünkü mesela valla gelen var mı? Vay, aramızda metalciler var. Mesela orada bir şey oluyor, dikkat edin. Gittiğinizde ister sahnede olun ister izleyici olun. İçeri girdiğiniz zaman o çalınan müzikten falan başka bir şey yaşıyorsunuz. Bir sürü insanla ortak bir şeyi paylaşmanın, Sizi kendinizi var hissettiren bir tarafı var. Var olma deneyimi. Yani olduğunuz halden daha büyük bir varlık deneyimliyorsunuz. Bunun bizim kültürdeki adını bilen var mı? O bir büyük varlık içerisinde var olduğunu hissetme. Vücut kökünden gelen bir terim var. Vecd hali deniyor ona. Vecd hali. Oh be diyorsun. Ve insan bu vecd halini sürekli arıyor. Yaptığı işte arıyor, sohbetinde arıyor, işinde arıyor, yolunda arıyor, hayatın her yerinde arıyor. Ve belki de çok güzel ifade ettiğin gibi o doğru parça olarak yerimize yerleştiğimizde, ne yapmak için yapıldıysak onu güzel yapar hale geldiğimizde o önemden biz de hissedar oluyoruz. Böyle ortak bir imece hesabı gibi sen. Vay be. Bence güzel oldu ha. Bunu bir not almakta fayda